Merhaba arkadaşlar. Lezzet Rulosu'na hoş geldiniz. Bugün sizler için mercimekli köfte yapacağım. iki su bardağı köftelik burgulumuz var. iki su bardağı mercimeğimiz var. bir su bardağı zeytinyağımız var. üç büyük kuru soğan, bir büyük baş sarımsak, bir demet yeşil soğan, bir demet maydanoz, bir tatlı kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı e, biber salçası, iki tatlı kaşığı kimyonumuz, bir tatlı kaşığı köfte baharatımız, bir tatlı kaşığı karabiber. Yapımına başlayacağım. Mercimeğimi gördüğünüz gibi haşlamaya bıraktım. Suyu eksildikçe sıcak su ilave edeceğim. Pişene kadar bu işlemi sürdüreceğim. Şimdi soğanımızı güzelce kavuracağız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var, onu da ekliyorum. Daha güzel çabuk hemen kavrulsun diye. Kavrulana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Gördüğünüz gibi mercimeğim çok güzel pişti. İyicene pişirene kadar az az su ilave edip pişirdim. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Köftelik burgulumuzu da ilave ediyorum. İkinci bardağını da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp demlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel demlendi. Biraz sonra yoğurma işlemine başlayacağım. Gördüğünüz gibi soğanımız çok güzel kavruldu. Hemen üstüne sarımsağımızı da ilave ediyorum. Bir iki dakika onu da kavrulduktan sonra domates salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı. Biraz kavrulsun domates salçası. Şimdi biber salçasını da ilave ediyorum. Güzelce kavrulacak bunlar.
Gördüğünüz gibi içi çok güzel oldu. Köftemin üstüne ilave edip yoğurmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel malzemelerini hazırladım. İlave ediyorum. Yoğurma işlemine başlayacağım. Baharatlarını ilave ediyorum. Şimdi yeşilliğini döküyorum. Çok az da zeytinyağı şöyle kokusu çıksın diye şöyle. Şimdi yoğurma işlemine başlayacağım. Köftemizi yaptık. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Bir tanesini size gösteriyorum. Yumuşacık oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.